Twerk Ekim koyuyorum kanalın adı. Arkadaşlar görüyorsunuz, Fortnite'da twerk yapıyorum şu an. Görmeyenler varsa ne diyeyim ben yani. Git. İzle, izlemiyor musun sen benim videomu ha? Ben senin için twerk çekiyorum.
Gelmedi ki.
Ya can, ya benim kanalımdan bak işte.
Ha, şimdi geldi bildirim.
Görüyor musun? Yiğit izlemeye başladın mı?
Evet.
Şimdi görüyor musun?
Hangisiyle yapıyorsun? Süper kahraman taklitiyle mi yapıyorsun?
Süper kahraman taklası yapıyorum, bir de emoji yapıyorum. Öyle. Çok hızlı twerk çekiyorum. <laughs>
İkisine de aynı anda nasıl basıyorsun?
Eve, eve gel göstereyim. Arkadaşlar bu kadardı video.